Sevgili ikizler merhabalar. Bu yayınımızda on dokuz yirmi beş Mayıs haftasını değerlendiriyoruz ve bu hafta sizin zihninizin çok yoğun olacağını görüyoruz. Duygularınızla mantığınızı dengelemekte biraz zorlanabilirsiniz. Bir anlamda böyle çelişkiler duyabileceğiniz bir haftadır. Ve aynı zamanda sonucunu hemen görmek istediğiniz işlerdeki yavaşlık sizi birazcık strese sokabilir, gergin hissettirebilir. Ancak bunun geçici olduğunu lütfen bilin. Bu hafta rüyalarınıza çok dikkat edin. Bu rüyalar haberci rüyalar olabilir. Onları analiz edin, onları not alın ve bu hafta mümkünse köklenme çalışmaları yapın. E, bu çalışmalar, köklenme, topraklanma sizleri e, iyi hissettirecektir. Önemseyin demek isteriz. Ve efendim e, bu hafta geleceğe dönük planlarınızdan dolayı yeni tanışmalar yaşayabilirsiniz. Üstelik bu geleceğe dönük yönelik planlarınıza hitap edecek tanışmalar olacaktır bunlar. E, iş arayışınız varsa bu hafta yeni fırsatlarınız, görüşmeleriniz olabilecektir. Aynı zamanda daha önce yaptığınız başvurulardan da geri dönüşler alma ihtimaliniz vardır. E, mevcut iş alanınızda sorunlar varsa inisiyatif alırsanız çözüme ulaştırabileceksiniz bu hafta. E, ancak esnek olmayı lütfen e, tercih edin. Değişen koşullara uyum sağlamaya çalışın. Bu hafta anlaşma, sözleşme e, yapabilirsiniz ya da anlaşma, sözleşme feshedebilirsiniz. Bunun için uygun bir zamanlamadır. E, evet efendim, biraz da ilişkilere bakalım. İlişkiler e, hayatımızın çok merkezinde yer alıyorlar ve hayatımızı tabii ki çok belirliyorlar. E, eşinizle ya da partnerinizle geçmişte yaşadığınız kimi sorunlar bu hafta tekrar edebilir, gündeme gelebilir. E, çözülmemiş, hatta böyle döngüler halinde tekrar eden problemler bu hafta görünür hale gelebilir ve tekrar büyüyebilir de bunlar. Demek ki çözüm beklemektedirler. Dolayısıyla bu hafta hem sorunların kaynağını tespit edin hem de lütfen çözüme yönelin. İletişimde hassasiyete yer vermeyin, düşünerek konuşun, özenle konuşun. Kiminiz için de bu önemli bir detaydır. Bu hafta eski eşin ya da eski partnerin dönüşü söz konusudur. Ee, bakalım bu anlamda ilişkiye yeniden fırsat verecek misiniz? Bu size kalmıştır. Eğer bir ilişkiniz yoksa sosyal çevrenizden, arkadaş gruplarından ya da sosyal medyadan yeni bir tanışma yaşayabileceğiniz bir haftadır. Güzel bir hafta geçirmenizi dileriz. Hepinize sevgilerimizle.